Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyorum? Gears of War 5 oynuyoruz. Gears of War 5'in yeni bir versiyonu olan Hivebuster, yani kovan avcıları modunda oynayacağız. Split screen modunda, yani ekran ikiye bölünmüş şekilde oynayacağız ve oğlum bana eşlik edeceğiz. Birlikte oynayacağız.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün babamla birlikte Gears of War 5 oynayacağız. Hepinize iyi seyirler.
Evet, tamam koçum, sen şöyle kenara kay. Ben tek devam edeyim ki hem kamera görüntümüzden sıkıntı olmasın hem daha ekranı fazla kaplamayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Gears of War 5'te dediğimiz gibi birlikte split screen modunda oynayacağız. Evet, Gears of War 5 daha öncesinde oynamıştım fakat şimdi yeni bir versiyon, versiyon demeyelim, DLC ya da ek paket geldi. Hivebuster diye geçiyor. Yani Türkçesi kovan avcıları. Evet, şuradan giriş yapacağız öncelikle. Sefer kısmını seçip sefer kısmından şöyle oyunumuzu şöyle iki kişi yapacağız. Tek bilgisayardaki kişi oynama, hem onu da göstermiş olacağız. Evet, normalde orijinal sefer de var burada. Evet, diğeri kovan avcıları diye geçiyor. Hivebuster, kovan avcıları. Kovan avcıları moduna girelim hemen şuradan. Buradan split screen şöyle oluyor. Birimiz bilgisayarın klavye mouse ile oynayacak. Ben konsolcu olduğum için ben kontrollerle oynayacağım. Evet, kontrollerimiz elimizde. Ben kontrollerle oynayacağım. Kontrollerin tek bir dezavantajı var benim için. Sadece nişan alırken hedefi tutturma konusunda biraz ister istemez sıkıntı yaşıyorsunuz. Onun dışında kontrolleri ben seviyorum. Evet, şimdi şuradan ben ismi Keegan'mış. Ben Keegan olacağım. Hüdaverdi de Mark'ı seçiyor. Evet, erkek karakterleri seçtik. Oyunumuzu şuradan başlat diyelim ve girelim oyunumuza. Buradan özellikle bazı FPS oyunlardaki yapımcılara seslenmek istiyorum. Hani 3RD olursa yok, FPS düşermiş, yok işte sorun drop düşmesi olurmuş falan diyorlar. Bu oyunda şimdi split screen ekranında ikiye bölünmüş bir ekranda ve 3RD oynayıp göreceğiz bakalım.
Watch the cousins.
Bir sıkıntı var mı yok mu onu da görmüş olacağız hem.
Even Morty the degenerate, who's an alcoholic by 12.
Evet,
Uncle Donald hands me this shiny wee box. He's going on and on.
şimdi oyunumuza buradan giriş yapıyoruz. Şu an uçaktayız. Uçakla bir yere gidiyoruz.
Thing is, I already know it's a Major Howl action figure.
Bir seyahat, bir görev mi bilmiyorum. O göreve göre orada bakalım neler çıkacak karşımıza, onu
I was a so with dread and anxiety.
yapacağız. Oyunun başlangıç ilk görevindeyiz zaten şu an. Daha öncesinde Gears of War 4 oynamıştım. Gears of War 5'in ana hikayesini oynamış, bitirmiştim. Şimdi bu da ek paket Hivebuster.
Kovan Avcıları imiş Türkçesi. Oyunumuz orijinal Türkçe altyazılı, menüsü de Türkçe zaten, onu da gördünüz. Şimdi uçağımıza sanırsam yine evet bu ucubeler, yani daha önce savaşmıştık bunlarla, bu ucubeler evet uçağımıza saldırdılar maalesef ki. Ve uçağımız haliyle düşüyor. Biz de hemen paraşütlerimizi taktık. Uçağımızda büyük bir patlama oldu şu anda. Evet, bu karakteri ben yöneteceğim. Bir yarı adamı. Uçağın kargo kapısını açtık şimdi. Evet. Binbaşı Hav bim. <laughs> Güzel <laughs> bir başlangıç. <laughs> Şakayla karışık bir başlangıç oldu. Evet. Şimdi atlıyoruz uçağımızla. Evet. Gears 5 Hivebusters. Yeni bir ek paket diyelim. Evet, sol taraftaki karakteri ben yönetiyorum. Sağdakini Hüdaverdi yönetiyor. Soldaki iri yarı, evet, yaş tam bana uygun diyelim. Sağdaki genç olduğu için de onu Hüdaverdi'ye verdim. <laughs> Evet, orada asılı kaldı. Ben de düşmek üzereyim buradan. Hemen çıkalım şöyle. Şimdi daha oyunun ilk giriş kısmındayız.
My goddamn life.
Bakalım neler yapacağız.
Great way to start my first mission in 25 years.
Önce bir şöyle bir kontrol edelim. Tamam.
This is Keegan.
Ben iki tarafa da bakmayacağım.
Anyone read me?
Daha doğrusu daha çok kendime bakacağım haliyle ki oyunumu oynayabileyim.
At least I live to fight another day.
Tabii ister istemez biraz göz olarak zorlayabiliyor insanı.
Could be the others. They tried to find a source.
Haliyle ister istemez gözünüz diğer tarafa kayıyor ama oynarken o kadar da dikkatinizi dağıtmıyor açıkçası.
Damn. Saving my life by kicking me out of a bloody plane.
Şimdi biraz sonra zaten bazı yerlerde aynı yerde buluşacağımız için birbirimizi göreceğiz zaten. Şimdi ben buradan X'e bastım. Aradan sıyrıldım şöyle. Şu an ayrı ayrı yerlere düştük. Birbirimizi bulmaya çalışıyoruz sanırım. Evet, gidiyorum. Bu arada telsizden iletişim kurmaya çalışıyoruz birbirimize şu an. Evet, ben de aynı yere geldim. Şimdi aynı yerdeyiz. Burada. Oyunumuzun bir güzelliği daha var. Zaten gideceğimiz yeri bu yıldız işaretiyle gösteriyor. Türkçe olduğu için de zaten açıklıyor nereye ne yapmamız gerektiğini görevde. Bazen takılsak da çok da zorlanacağımız bir oyun değil. Aslında çok da aşırı bir open world bir oyun değil. Biraz open world gibi ama belli bir çizgi içerisinde gittiğimiz bir oyun zaten.
Bringing up some bad.
O yüzden çok zorlayan bir oyun değil. Şimdi birbirimizi bulmaya çalışıyoruz.
You survived. One for the history books, eh, Chuckles?
Daha önden gitmiş, orada gördüm kızı bulmuş, evet.
Hope the others made
Ben de
You were
it.
onları bulmaya çalışıyorum şimdi.
Fair enough.
Sanırsam aşağıdalar.
So, about the old crank. I really doubt a senior citizen like
Evet, şuradan ineyim. Tamam, buldum.
Good. More survivors.
Merhaba gençler.
Lieutenant Callisto reporting for duty.
Ben geldim. Hadi gidelim, görevimiz neymiş?
Thanks for waiting. Appreciate it.
Beklediğiniz için teşekkürler.
the patient people, Chuckles and I.
Ekibi bulduk, sıkıntı yok. Şimdi şuradan ekip tekrar bir arada.
Team's back together.
Now what? You all follow the beacon, right? Let's find a way up to it.
Konuşacak bir yol bulmalıyız. Bulalım. Tut elini, tut oğlum elini. Heh, tut sen. Hadi at bakayım beni yukarıya. Heh, aferin. Şimdi sen gel. Gel hanımefendi, sen de gel bakalım.
That doesn't look good.
Hiçbir şey görünmüyor. Ne görmemiz gerekiyor acaba?
Oh, no.
Oyunumuz...
Damn.
Ha, bu bizim pilot mu?
You did good, kid. Saved the three of us. We owe you one.
Kurtulduğumuz için sana teşekkür ediyoruz diyoruz.
And Charge know we survived. Only way to do that is locate the crash site.
Evet. Şimdi ilerleyelim.
Hope that radio is intact.
Bataklık gibi bir yere girdik.
I saw the Condor Hotel.
Bak senin özellik güzelmiş o da.
Quite a trail of smoke.
Kalkan özelliği var onda.
Follow the smoke, then.
Benim özelliğim de sanırsam
Oh, real observant there, aren't you?
mühimmat, otomatik mühimmat
Let's find a way across.
şey yapıyor. Nasıl diyeyim, mermi bittikçe kendimize mermi yeniliyoruz.
Hey, that tree looks unstable.
Okay, but how do we knock it down?
Aha, geldik bir yere. Sanırsam karşıya geçeceğiz de. Nasıl geçeceğiz? Büyük ihtimal şu ağacı indireceğiz ama nasıl indireceğiz? Onu bulmamız lazım. Şöyle bir nişan alayım bakayım, bir şeyler var mı?
Look at him!
Yok. Sen bir araştır bakalım Müdo. Etrafta bir şeyler var mı? Şöyle bir araştıralım. Ağacı nasıl geçireceğiz? Sen bir dolan bakayım ha. Tamam.
This might be a way through.
Var mı bir şey? Ha, evet buldu.
Mighty dark, though.
Tamam, ben de geliyorum.
Scared of the dark? Let me handle it, kid.
But I'm not... Oh, whatever.
Evet, split screen yani ikiye bölünmüş bir ekran şeklinde iki farklı karakteri yönettiğimiz halde oyunda gayet akıcılığı güzel. Herhangi bir sorun yok.
Well done, soldier.
Efektler de gayet güzel.
Come on, let's go.
Bit of a ways down, huh?
Şimdi onlar geçiyorlar ağaçtan. Ben de hemen döndüm geri.
Don't tell me you're afraid of heights, too.
Şu devirdiğimiz ağaçtan.
After what we've been through, can you blame me?
Beni bekleyin. Benim gibi bir
Who needs ammo? Stock up, team.
tecrübeli bir komutanı geride bırakmayın. Ha işte. Aynen. Hemen bu özellik dolunca kullandığımız zaman aynen mühimmat şeysi gelmiş oluyor. Yardımı gelmiş oluyor. Güzel.
Make 'em count.
İyi, mermi sıkıntısı yaşamayacağız o zaman fazla.
This looks like the way through here.
So, I think we know our destination before we left.
Hedefimiz şurada. Dediğim gibi hedefimizi de gösterdiği için onun yana da sıkıntımız yok.
They didn't tell me shit.
Yani işte buradan geçemiyorum.
All I know is there was ocean beneath us a long time.
Şuradan devam. Hadi.
Evet.
What the hell was that?
Another reason to find that radio ASAP.
Aynen bir ses geldi. O da neydi? Neydi acaba o ses? Bir yere geldik. Aa, uçak. Bu uçak ayvayı yemiş.
Well, that got fucked up when?
Aynen. Bu uçak ayvayı yemiş maalesef.
There's no way it's operational.
Bu uçağa tam bize hayır yok.
We need to eliminate it as an before we move on to another plan.
Buradan onunla çıkmamız imkansız.
Come on.
Destek gelmesi lazım bize. Hemen hedefimiz burada gösterdiği için koşarak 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 gel bana gel. Yavaş. Çok önden gitmek gibi olmaz bak. İlk hedef sen olursun.
Look down there.
These ruins. I've seen something like them before.
Evet, indik şuradan.
My grandmother left me about the islands when she was young.
İyi devam. Yolumuz güzel. Mekanımız da güzel.
But photos from this
Böyle karanlık bir ormandayız.
Hell of a way to reconnect with your...
<laughs> Thank goodness.
Yeni silahlar bulduk, tamam.
Now we're talking.
Şu ana kadar henüz bir düşman izine rastlamadık ama ya mutlaka karşımıza çıkacaklar. Ne yapıyoruz?
A little help here.
Oo, duvarı kırıyoruz. Güzel. Hadi. Hadi yardım edeyim. Hadi be. <laughs> Boşa, boşa omuz attım, aşağı uçtum.
I hate this place more by the minute.
You were saying something about luck, boy?
Belki içinde dakika buradan daha çok nefret ediyorum diyorum.
some more supplies.
I told you. Lucky.
Ha, silah, şu silahı alayım. İnfazcı bende varmış. Ha, gene geldi.
Huh. I stand corrected.
Ucubeler. Güruh mu diye geçiyor bunlar.
How the hell did the swarm get to an island?
Evet. Ucubeler güruh diye geçiyor bunlar.
Sign of the times, old man.
Kaçtılar mı? Fazla önden gidiyorum valla.
Entire world is infected with them.
Oğlum fazla önden gitme bak.
Keep pushing through.
Bekle.
Try to get out of this swamp.
Yan yana gidelim. Beraber gidelim ya da. Kendini feda etme. Ha.
Back up, Dean.
Önümüzdeler.
It's popping leeches!
Orada bizden bir asker mi ölmüştü?
Leeches in the water!
Allah Allah, ben seni önde zannediyordum. Arkada mısın sen?
Well, at least now we have some idea about the mission.
İyi hadi yardım et.
We must be the first wave of troops they're sending in.
Olur ha, aferin.
Two soldiers and a driver isn't exactly what I'd call a waste.
Başka? Şu an yok orada kimse. Heh, birleştik yine. Devam.
It's charging! Get out of the way!
Oo, vur, vur, vur. Hadi tam zamanında mermi yok, öleceğim. Nereye gittiler?
More leeches!
Arkada mı? Ha. Tamam. Şimdi temiz önden geliyorlar, yerden geliyorlar. Suyun içinden geliyor bak. Şu kırmızılar. Al.
Not good.
Silahlar biraz fazla sekiyor. Şu oyunun güzel bir silahı vardı. Onları bulabilseydik.
Al. Başka. Aferin valla. Hadi klavye mouse'la oynadığı için nişan almak konusunda daha avantajlı.
Broken.
Neredeler? Ben de sıkacağım. Ben şöyle yaklaşayım hatta ya. Heh. Abi dağıttık onları. Geliyor. Al. Bir daha. Hatta iki tane mermim bitti. Helal, güzeldi.
Well, old man, I for one like our odds.
Buradan burayı açalım.
I've got ammo.
Look at all this. Now we stand a fighting chance.
You even know how to use half this ordnance?
İkmal yaptık. Şimdi ne yapacağız burada?
Sure do.
Bakalım ne yapmamız gerek.
Shit! Look!
Gene geldiler.
You've got to be kidding me!
Oo, şu atış iyi de. Niye bu kadar çabuk ısındın ki? Oho. Oo, senin silah da zorluymuş ulan. Benimki de zorlu da. Hemen ısınıp yavaşlıyor ya, bak ya. Heh, iyi, eyvallah, öldürdük. Tamam. Nereye gidiyoruz şimdi?
We're clear. What's next, sir?
Mermisi az kaldı, onu diye bırakayım.
Stick to the plan. Find the wreck. Find the radio. Gotta be a way through here somewhere.
Orası mı kapı? Kaza alanına ulaş. Kaza alanına ulaş diyor. Görevimiz kaza alanına ulaşmak da.
Damn flock.
Bu kapı açılmıyor.
You've seen them before?
Yani burayı gösteriyor. Nereden gideceğiz? Çıkış bulmamız lazım şöyle. Şelalelerin arkasında gider yer olur diyordum ki <laughs> evet, doğru tahmin. Şelalenin arkasından gel. Bir daha böyle şelalenin arkasına gel. Hah, ekledim, tamam.
There's a way through here.
Güzel. Yani tahminimiz buraya çıkmadı. Genelde bu şelalenin arkasında geçiş olur falan.
Someone give me a hand.
Açalım. Bayanlara öncelik veriyoruz tabii ki. Heh. O bomba atar güzelmiş ya. Bulunca ben de alayım bir tane.
I smell again.
You ran into it too?
Evet.
Not again.
We gotta get out of here.
Buradan çıkmamız gerek. Çıkalım. Bence de burada bir böyle bir şey var.
Out of the frying pan.
Zehir gibi bir şey vardı.
This looks like a tail end.
Toksin gibi bir şey vardı.
With any luck, cockpit and radio is up ahead.
Hey, lucky, remember?
Var mı ön tarafta bir şey?
Ah, man, thank even me.
Gözükürde bir şey yok. O kim? Aa, düşman zannettim ya.
Thanks for dick kicking me out of the plane, Gramps.
Bizden birisi miymiş o?
Happy to oblige.
Benim var da mermiye ihtiyacımız yok. Şu kapıyı bir açalım.
Cockpit's on the other side of the door. Let's go.
Yardım edin. Oo, aşağı uçtuk. Hop. Oo, güzel. Güzel manzara. Deniz, şöyle sahil kenarına geldik.
Guess the radio's
Güzel.
Smashed to pieces.
Güzel manzaralı bir yere geldik. İyi işte.
There's a good chance that whoever organized this operation is well aware of What's happening.
Şimdi Kaydediyor otomatikmen, iyi oluyor.
They'll send someone.
Kaydetti.
And if they die...
Ne oldu? Yine araya bir sinematik girdi. Ha, geldik. Ay çarapsız. Da bizim adamların kafasını koparıyorlar. Vurun şunları ya.
Ugh, nasty way to go.
Ben başladım.
Even for a robot. Way to go, Grandpa!
Ölmüyorlar da. Biraz oyunun zorluğu orta seviye olduğu için sanırsam düşman biraz geç ölüyor.
Right to the point of it.
Yani biraz daha enerjileri fazla. Ama yine de tabii sektiği için <laughs> direkt kullanmıyorlar. Ben şu silahı değiştirsem bakayım nasıl. Yok, bu da iyi değil ya. Bu da çok sekiyor ya. Şu an yaklaşacağım ya. En güzel şöyle yakın aslında bir pompalı olsa süper olurdu burada var ya. Hadi. Al. Ben de bıçakla öldürürüm seni, işte bu. Bunu silah alayım şimdi. Değişiklik olsun. Değişiklik bu silah biraz daha iyi. Şurada biri var. Aa. Bayılttım, güzel. Hatta parçaladım. Bunun silahını alayım. Retro Launcher. Eski silahlardan. Zaten retro. Buradan sıkıp duruyor da ben bunu hadi yatırdım mı? Al. Geberttim, evet. Kafayı koparttım. Heh. Lancer. Evet, Lancer GL. Güzel. Bu silahı seviyorum.
Good work. Now let's find that radio.
Çık.
Got it. This thing is absolutely destroyed.
Mermiyi de fullledim. Tamam.
Nice spot to...
Mühimmat ikmalini yaptım.
Make him might come in handy.
Burada bir robot var.
Authorization code SJK421.
Çalışıyor mu bu robot acaba? Sanırsam.
Activate defensive patrol.
İşimize yarayabilirsin diyor. Aynen, çalıştırdım robotu. Güzel. Şurada ne buldun orada oğlum?
Think I've got it.
Sanırım hallettim diyor.
You still there?
Neyi hallettik?
You made it. This is Tack. I'm here to get you.
Biz yardım çağrısında bulunuyoruz. Aynen, uçağımız düştüğü için bizi bulacaklar. Şimdi ne yapıyorum ben? İşaret fişeği atıyorum. <laughs> İşaret fişeği atıyorum.
Why do I get the feeling that Tack isn't the only one with signal?
PUBG'deki işaret fişeğini attım. Güruh geliyor. Yani işaret fişeği attık ama sadece bizimkiler değil. Yerimizi şeylerde buldu. Güruhta buldu. Yani ne bunlar? Ne diyelim böyle hortlak mı zombi mi? Hortlak zombi arası bir şey ya böyle. Heh. Oo aynen. Sağdaki duvarın oradaki robot iyi savaşıyor. İyi, o iyiymiş. Ne oldu? Ne geldi? Yeni bir özellik geldi. Onu mühimmatı fullledim. Neredeler bunlar? Birbirimize girmiş ya. Al. Bak ya, al o zaman bıçakların.
Clear! Good.
Taking point!
Neredeler?
On the ledge!
They're coming through the middle.
Ha, yukarıda.
Damn it!
Hadi alıyor, ben sana destek oluyorum buradan. Tamam, bayılttım. Onu vurayım da ondan kurtulalım. Onlar da birbirlerini kaldırabiliyorlar bayılan kişileri. Şimdi bir siper almam lazım bir yere. Buraya. Nerede bunlar ya? Aha, buraya gelmiş. Bana saldırıyor. Yardım ediyorum, tamam. Bir tane daha vurabilirsem geberecek. Bak ya. Heh, hallettim. Bir daha var. Bitmiyorlar ki. Yok artık, bir içime girdi benim. Ah. Öldü mü sanırsam? Güzel. Oo, bulmuşsun. Üçlü makineliği güzel. Şurada. İki kişi var yukarıda. Dikkat ölme. Böyle kıyıdan köşeden ama buradan göremiyorum ya. Şunlar ha. Bir daha geliyor.
That's right.
Stack up on ammo while we have the...
Tamam mıyız?
We've got more drones!
Yok ya, bitmiyor ki.
Grenadiers!
Spread out.
Bir yandan geliyorlar. Şimdi burada şeyin gelmesini mi bekliyoruz? Yardım uçağının. O ne lan? İçime girmiş. Ölüyorum. Yuh, kaç kişiler burada? Attım. Help me. Yardım.
I'm coming!
Ha, kız yardım etti sağ olsun. Teşekkür ederim canım benim. Hadi. Geberti şu beni. Bir de şurada gebertebilirsem diyeceğine ben gebereceğim. Çok sıkıyorlar ya. Şöyle bir cover alayım. Kendime bir siper alayım şöyle. Ay kız buradaymış, şurada. Bak şey, tam zamanında bitti ki mermi de. Oo, silah iyiymiş ha. Paramparça etti valla. Robot hala ölmemiş.
Psion incoming.
Neredeler? Ha, şuradalar. Kim yattı? Oo, fena vuruyor beni. Nerede bu ya? Nereden vuruyor? Neredeler? Allah Allah, göremiyorum da. Sıkıyor vuruyor beni de. Göremiyorum. Bak ha, şu minikler mi gelmiş yine ya? Ya iş belaları.
Ben bir kendimi sağlam alayım da ondan sonra sıkayım. Al. Miniklere bıçak daha iyi oluyor. Şu. Ah. Hadi yattım. Aha burada da yatmış. Hayır.
Aye, you and every swarm on the island, brother.
Ölmeyelim. Ölmeyelim, yeniden başlamayalım burada. Hadi. Yardım et kız.
I can still
Eyvallah, sağ ol. Al. Kafanı geçelim öyle işte. Güzeldi bu. Ya
Revive me!
ne oluyor ya?
I see you! I'm coming!
Allah'tan ki kız varmış, yoksa var ya yatıp kalacağız ortalıkta. Şunu ben bıçakla doğramazsam olmayacak. Al.
We don't have much time before we're overrun!
Al.
stand your ground till he gets here.
Easier said than done!
Şunu gebertelim de kurtulalım ha.
We're in way over our heads here.
Başka nerede var? Şu. Oo güzel. Bitmiyor ya, bitmiyor ya. Boşanmamıştır. Kovan diye tüm arı kovanı gibi bir yandan ya da karınca yuvası gibi bir yandan çıkıyorlar ya.
Yeah, nice shoot.
Oo ne oldu? Aha helikopter geldi, süper. Tam zamanında ya. Vallahi tam zamanında geldi helikopter. Yoksa bunların biteceği yoktu. Kaçalım şuradan. Evet hadi bindim. Atladım helikoptere. Hadi götür bizi buradan.
Hang on tight.
Tutunun buradan gidiyoruz, gidelim vallahi. İyi olur ki bitmiyorlar. Ne oldu oraya, ne attık? Nükleer gibi bir şey mi attı? Vallahi hepsi patlıyor aynen. Zehir gibi bir şey, nükleer gibi bir şey attık vallahi oraya. İyi. Geberin pislikler. Biz kurtulduk oradan. Sanırsam birinci görev bu kadar.
The hell is that?
Bu da neydi böyle? Canavar diyor mu? O ne? Onlara mı saldırıyor?
Right, this island could get fucked.
Kabustan uzaklaştığım için mutluyum diyor.
Glad to be getting far away from this nightmare.
Bence de. Bir bakalım nereye geldik? Bir üst bölgesine geldik. Ne var üst bölgemizde?
Right. Sorry to be late and all.
Kimmiş bu? Geç kaldığımız için özür dileriz.
We survived a horrific condor crash, fought an endless horde of monsters from hell, and barely escaped with our lives.
Feci bir kondur kazası atlattık. Bitmek bilmeyen bir canavarlar sürüsü ve savaştık.
But how's your day been?
Hayatımızı zor kurtardık ancak
Well, about goddamn time.
sonunda gelebildiniz. Kimmiş bu? Hoffman'mış.
Holy shit.
Hoffman kimmiş? Kogan. Benim adam, vay be. Ne oldu?
Show some respect.
Biraz saygı göster.
Colonel Victor Hoffman.
Karşımda diyor Albay Victor Hoffman varmış. Kimmiş bu Victor Hoffman?
It's an honor, sir.
Ünlü biriymiş.
A real hell of an honor.
Selamlar albay.
Shared sentiment, soldier. That's
Why you're here?
Bu yüzden buradasın, en iyi asker olduğumuz için.
Best of the best.
Sağ ol, teşekkür ederim.
This here's Hannah Cole.
Bu arkadaşım Hannah Cole.
She's my number one on this covert operation.
Kendisi gizli operasyonlardaki bir numaralı elemanım diyor.
She knows a lot about science things and is, well, in bunker.
Bilimsel konularda oldukça iyi, güzel. Tamam, bilimsel birisi lazım bize zaten.
Designation Sanctum. It never served its true purpose, instead becoming a burial site at the end of the Locust War.
Şimdi bir sonraki görevimizi gösteriyor. Bir sonraki görevi artık bir sonraki videoda yapacağız. Ya ilk görevi yaptık, yeter bu kadar.
And now, well, it's a full-blown swarm hive.
Zamanımız da bayağı oldu. Birinci görevi de bitirdik.
Through my people on the mainland, I've made promises to you.
Şuradan yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım.
All right, team.
Videonun dışarı çıkalım.
You'll be infiltrating the base from its main entrance.
Şuradan çıkayım.
All of our recon efforts.
Evet arkadaşlar, bir Gears 5'in daha sonuna gelirken kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum.
You'll need to access
Bizi izlemeye devam edin. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Split screen modunda, yani gördüğünüz gibi ikiye bölünmüş modda oğlumla birlikte oynadık. Bu oyunu kaldıran herhangi bir bilgisayarda bir kontrolörle birlikte uyumlu kontroller olabilir. Çünkü her kontrolörü kabul etmiyor. Benimki Logitech kontrolleri onu direkt kabul ediyor. Bu şekilde tek bilgisayarda birlikte ikiye bölünmüş ekranda oynayabilirsiniz. Evet, bu videomuzdan da bu kadar. Evet arkadaşlar, bir Gears of War 5'in daha sonuna gelirken kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Ben izlemeye devam edin. Evet, bu oyunda oğlum bana eşlik etti. Gears of War 5'in yeni versiyonundan, daha doğrusu DLC olan Hivebuster modunda oynadık. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.
Evet arkadaşlar, Gears 5 videosunun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.